Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk Toca Boca videomu çekiyorum. Hadi başlayalım. Evet, Toca Boca'ya gidiyoruz. Bu arada benim hileli arkadaşlar, haberiniz olsun. Hileli olduğu için böyle şey gelir ve playbot şey falan ya da bu şey gelebilir. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, ben buraya bir geçip geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. <laughs> Bakalım. Tıklayalım arkadaşlar, heyecanlıyım. İlk defa videomu çekiyorum. Bu sefer de ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapacağız beraber. Ev tasarlayacağız bu videoda. Sonra da ev vlog çekeceğim. Sonra karakterleri yapacağım. Ama video çekmeyeceğim o zaman karakterleri yaparken. Öyle arkadaşlar yapacağız. Sonra da aile videosu çekerim arkadaşlar. İlk ben buradan başlamıştım. Buraya başlamıştım. Bu ev çok güzel olacak. Bir anne, baba, bir de abla olacak arkadaşlar. Başka kişi olmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar başka kişiler yok. Aslında çocuk da olabilir. Ablanın odasına en altı koyacağım arkadaşlar. Çünkü üstte anne baba oturacak. Bir de mutfak. Bence mutfak altta olsun. Neden? Çünkü bir de üst şey olacak arkadaşlar. Heh, geldik. Kapatalım şurayı. Evet. Ben en son burayı yapıyordum herhalde. Heh, şurası. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Evet. Bir tuvalet seçelim. Şöyle bir tuvalet güzel. Bunu buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsın? Her şey yapacaktık. Arkadaşlar biz bugün benim doğum günüm olduğu için, yok, kardeşimin doğum günü olduğu için birazcık az çekebiliyorum. Az çekebilirim videoyu. Haberiniz olsun. O yüzden şimdi neredeydi o? Heh, buradaydı evet.
Bir tek alt kısmı, yani alt kısmı yapacağım. Burayı göstermedim. Mesela video çekmemiştim o zaman. Böyle burası böyle oldu. İşte. Bakın renk değiştiriyor şuradaki kurbağa. Evet arkadaşlar, sadece alt katı yapacağım. Sonra bitireceğim çünkü kardeşim doğum günü olduğu için bugün. Şimdi her şeyi alıyorduk biz. Heh. Güzel tablo falan koyacağım. Burası bu arada kapanabiliyor arkadaşlar ve açılabiliyor. Şöyle güzel şey yapmıştım.
Şu yataklarınızı mataklarınızı bir düzeltin ya.
Tamam anne. Biraz daha basacaktım. Evet arkadaşlar.
Ne bu bardaklar burada ya?
<clears throat> Şimdi ay sus, video çekiyorum. Şunları koyalım. Sonra diş macunu, bunları koyalım. Sonra tuvaleti bunu koyalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sonra bunu koyalım. Bitsin. Ya. Koyalım arkadaşlar. Bu da annem geçti, haberiniz olsun. Sorun yoktur inşallah. Ve şampu şeyleri koyduk. Evet, burayı bitirdim. Ama bir tek halı koyalım bir de. Evet, burayı bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel oldu bence. Burası da böyle boş olsun. Burayı arkadaşlar sonra yapacağız. 5 dakika olmuş. Yani şimdi videoyu kapatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.